Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın ve hype puanı vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Endrick'in Real Sociedad'a transferi neredeyse tamamlanmak üzereydi ancak son anda anlaşma iptal oldu. Brezilyalı oyuncu Real Madrid'de kalacak. Everton, Chelsea'den Kiernan Dewsbury-Hall'u bonuslar dahil 31 milyon avro karşılığında kadrosuna kattı. Newcastle, Benjamin Šeško için Leipzig'e 80 artı 10 milyon avroluk resmi teklif yaptı. Beşiktaş, Avrupa listesine Gedson Fernandes'in yerine Jean Onana'yı ekledi, taraftar çok tepkili bu duruma. Suudi Arabistan'dan gelen teklifi reddeden Antony, Real Betis'e dönmek istiyor. Napoli, Fabio Miretti için Juventus'a 14 milyon avroluk teklif yaptı. Diogo Jota ve Andre Silva'nın ilk kulübü Gondomar'ın yeni sezon formaları. Dinamo Zagreb, Miha Zajc'ı kadrosuna kattığını açıkladı. Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın, Beşiktaş'ın erteleme talebini kabul etmiyoruz. Sonuçta kadrolarını hem ligde hem de Avrupa'da mücadele edecek şekilde oluşturdular. İlimizde gurbetçilerimizin yoğun olduğu zamanları yaşıyoruz. Onlar da memleketlerinin takımını desteklemek istiyor, tribünde maçını izlemek istiyor. Bu nedenle biz, maçın ertelenmesi kararını kabul etmeyeceğiz. Sønderjyske Nordsjælland maçının oyuncusu seçilen Maxim Soulas'a 55 kilo patates hediye edildi. Antalyaspor, Nikola Storm'u kadrosuna kattığını ve oyuncuyla 2 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Espanyol, Berkan Kutlu için Galatasaray'a 2 milyon avroluk zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi yaptı. Galatasaray bu teklifi reddetti. Espanyol, teklifi revize ederek 1 milyon avroluk bonservis bedeliyle oyuncuyu satın almak istedi. Galatasaray, yapılan bu teklifi de reddetti. Kocaelispor ve Samsunspor, Metehan Baltacı ile ilgileniyor. Manchester City, Ederson için yüksek bir bonservis bedeli talep ediyor. Galatasaray'da yakın zamanda Yann Sommer ve Andriy Lunin için bir hareketlilik yaşanmasını beklentisi var. Fenerbahçe'de Hakan Safi ve Devin Özek, Portekiz'de. Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu'yla sözleşme şartlarında anlaşma sağladı. Kulüple görüşmeler devam ediyor. Benfica, Şampiyonlar Ligi maçından sonra transferi netleştirmek istiyor. Jean Onana'nın temsilcisi, oyuncu için Fransa'dan takım bakıyor. Çaykur Rizespor, Taha Şahin için ciddi bir bonservis bedeli istiyor. Beşiktaş, yedek oyuncu için 3,5 milyon euro verebilir. Amir Hadžiahmetović'le Championship'ten bir takım ilgileniyor. Oyuncuya Süper Lig'den de ilgi var. Fatih Karagümrük, Gençler Birliği ve Kocaelispor, Can Keleş'le ilgileniyor. Fatih Karagümrük, Jonas Svensson'la görüşüyor. Sassuolo, Armand Laurienté için 20 milyon avro istiyor. Fenerbahçe, Sassuolo'yla görüşmelerde bulundu. Ancak Kerem Aktürkoğlu'nun gündeme gelmesi nedeniyle o defteri kapattılar. Beşiktaş'ın sol kanat adaylarından biri Jonathan Rowe. Marsilya, yaptığı takviyeler sonrası oyuncunun ayrılığına sıcak bakıyor. Fransa'yla temaslar var. Nice forması giyen Pablo Rosario Beşiktaş'a önerildi. Al Duhail, Eintracht Frankfurt'tan Tuta'yı kadrosuna kattığını, Real Madrid'den herhangi bir teklif gelmesi durumunda Rodri'nin önceliği Manchester City olacak. Maviler önerdiği yeni kontratla beraber oyuncuyu takımda en çok maaş alan ikinci oyuncu yapmak istiyor. Galatasaray'ın kaleci transferindeki yeni hedefi Konstantinos Tzolakis. Ederson için 20 milyon euroda ısrar eden Manchester City'ye rest çeken Galatasaray, Olympiakos'un 22 yaşındaki eldivenine teklif yapma kararı aldı. Neymar 2022'den beri ilk defa bir maçta 2 gol attı.
Borussia Dortmund, Fabio Silva'yı transfer etmek üzere. Portekizli santrafora 5 yıllık sözleşme teklif edildi. Manchester United'a son 3 gün içinde Dusan Vlahovic'i transfer etme fırsatı yeniden sunuldu. Ancak United'ın cevabı, "Sesko'ya odaklandık, Sesko'yu istiyoruz" oldu. Chelsea, Alejandro Garnacho ile anlaşmaya yakın. Milan, Ardon Jashari'nin transferi için Club Brugge ile anlaşmaya vardı. Oyuncu ile 5 yıllık anlaşma sağlandı. Sırada ödeme planları var. Transferin açıklanması an meselesi. Jens Cajuste, Ipswich Town'da. Ipswich Town, Napoli'ye 1 milyon euro değerinde kiralama bedeli ödeyecek. Ipswich, Premier Lig'e yükselirse 6,5 milyon euroluk satın alma opsiyonu devreye girecek. Paris FC, Amadou Haidara için Leipzig ile ileri düzeyde görüşmeler yürütüyor. Fenerbahçe, Hakan Çalhanoğlu için Inter'e son bir teklif daha yapacak. Stuttgart, geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Porto'da geçiren Arsenal'in Portekizli oyun kurucusu Fabio Vieira ile ilgileniyor. Leslie Ugochukwu, 20 milyon sterlini aşan bir bedel karşılığında Burnley'de. Luka Modric: "Buraya dünyanın en büyük kulübünden geldim. Milan'da eskiden Real Madrid'in bugünkü ihtişamına sahipti. Bu kulübü eski günlerine döndürmek için buradayım." Napoli, Miguel Gutierrez'in transferi için Girona ile 18 milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Miguel ise kararsız. Oyuncunun haklarının %50'si Real Madrid'de. Scroll Football. Manisa FK, Bodrumspor forması giyen stoper Christoph Hereli'yi kadrosuna kattı. Tecrübeli stoper şehre geldi. Benfica, kanat için alternatiflerini belirledi. Edon Zhegrova, Facundo Buonanotte ve Konstantinos Karetsas. Süper Lig'in başlamasına 3 gün kaldı. Beşiktaş ile her konuda anlaşan Wilfred Ndidi, Real Betis'ten resmi teklif aldı. Real Betis, Leicester City ile bonservis konusunda şu ana kadar anlaşma sağlayamadı. Ndidi'nin Beşiktaş'ı bekletme sebebi bu. Beşiktaş ise hem Leicester City hem de Ndidi ile daha önce anlaşmaya vardığı için transferde hala en avantajlı taraf konumunda. Lionel Messi: "Bence Gerrard İngiltere'nin gelmiş geçmiş en büyük futbolcusudur." Trabzonspor, Kazer Egbe transferini bitirmek için yoğun uğraş veriyor. Tottenham bir an önce Yves Bissouma'yı satmak istiyor. PSG takımdan ayrılmak isteyen Beraldo için 30 milyon euro bekliyor. Serdal Adalı: Masuaku, kendisine yaptığımız 1 artı 1 yıllık teklifi kabul etmedi. 3 yıl için 2,5 milyon euro talep etti. Bizim önerdiğimiz rakam 2 milyon euroydu. Dönüşü yok artık. Scroll Football. Fenerbahçe Ederson'a teklif yapmama kararı aldı. Vasco forması giyen Ryan Trabzonspor'a önerildi. Vasco oyuncu için 10 milyon euro talep ediyor. Trabzonspor maliyeti yüksek bulduğu için oyuncu ile ilgilenmiyor. Fatih Terim, Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir kulüple görüşme yapmak için yarın Dubai'ye gidecek. Jadon Sancho, Beşiktaş'ın gündeminde ama oyuncu Borussia Dortmund'u istiyor. Alanyaspor, Bruno Viana ile 2 yıllık söz. Liverpool, yeni sezon formalarını satışa çıkardıktan sonraki ilk bir saat içinde satılan Wirtz formalarından 6,2 milyon dolar gelir elde etti. Mourinho, 2 gün önce Douglas Luiz'le bir kez daha görüştü. Oyuncu şu an için Premier Lig istiyor ama doğru koşulların oluşması gerekiyor. Scroll Football.
Real Betis, yüksek maliyeti nedeniyle Wilfred Ndidi transferini gerçekleştiremeyecek. Mbwana Samatta Le Havre'da. Benfica, Kerem Aktürkoğlu'nun olası ayrılığı sonrası Bologna forması giyen Arjantinli kanat oyuncusu Benjamin Dominguez'i listesine aldı. Moritanya ekibi Nouakchott, 23 yaşındaki Kamara Abdellahi ile sözleşme imzaladı. Galatasaray, Yunus Akgün ile 4 yıllık yeni sözleşme imzaladı. Yunus Akgün, Galatasaray'dan yıllık 2,5 milyon euro kazanacak. Wolfsburg, Coventry City forması giyen Milan Van Ewijk'i transfer etmek için şartları zorluyor. West Ham, Botafogo'nun 29 yaşındaki file bekçisi John Furtado'yu 10 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Jose Mourinho, bugün antrenmanda yaptığı konuşmada Sebastian Szymanski'yi takıma alkışlattı ve şöyle dedi. Hazırlık döneminin en iyisi diye bir ödül olsa Sebastian kazanırdı. Lincoln Henrique'nin paylaşımı. Karabağ FK, Rayo Vallecano'dan İspanyol orta saha Joni Montiel ile 2+2 yıllık sözleşme imzaladı. Porto'nun Luuk de Jong transferini duyuruş şekli. Taraftarların haberi yoktu. Basının haberi yoktu. Resmi açıklama yapılmadı. Yeni sezon tanıtımında sahaya çıktı ve transferi böyle duyuruldu. Scroll Football. Anderson Talisca, Feyenoord ile oynanacak maç için Hollanda'ya gidecek kafilede yer almadı. Takıma daha hızlı entegre olabilmesi adına çalışmalarına İstanbul'da devam edecek. Atletico Mineiro forması giyen Lyanco, Brezilya milli takımının radarına girdi. CBF yetkilileri, geçen perşembe günü Flamengo ile oynanan maçı yerinde takip etti ve 28 yaşındaki stoperin performansından memnun kaldı. Zlatan İbrahimovic. Her yetenekli gence Ajax'ta futbola başlamasını tavsiye ederim. Ne kadar iyi oyuncu yetiştirdiklerine inanamazsınız. Tottenham, Atletico'dan Conor Gallagher'ı transfer etmek istiyor. Ancak öncelikle Yves Bissouma'yı satmaları gerekiyor. Serdal Adalı. Taraftarlar bana ve yönetime tepki göstersin, hiç sesimiz çıkmaz. Ama Solskjaer'e yüklenmesinler. Son döneme bakın. Kaç hoca, kaç başkan değişmiş. İstikrar şart. Eksiklerimizin olduğunu görüyoruz. Ama kadromuz tamamlandığında Beşiktaş'ı o zaman görün. Karacabey Belediyespor 2019 yılında Kerem Aktürkoğlu'nun boşluğunu Oğuz Aydın ile doldurmuştu. Aradan geçen yılların ardından Oğuz ve Kerem Fenerbahçe'de buluşmak üzere. Fatih Terim, Jhon Duran çok ilginç bir oyuncu. Kariyerinde patlama yapabilir. Milan Skriniar. Tekrardan aileme geri döndüğüm için çok ama çok mutluyum. Biz geçen sezonun sonundan beri kulüple kontak halindeydik. Kolay bir süreç olmadı. Ben Fenerbahçe ile anlaşmıştım. Bu anlaşmayı da Temmuz'un ilk haftası gerçekleştirmiştik. Ama kulüpler arası anlaşması, diyaloglar ve anlaşmalar söz konusuydu. Bu süreç içerisinde futbol direktörümüz, hocamız ve sayın başkanımız Ali Koç harika bir iş çıkardı. Beni çok fazla istediler, yeniden Fenerbahçe'ye katılmam noktasında çok fazla istek ve arzu sergilediler. Beni Fenerbahçe'ye getirmek için çok çabaladılar, çok çalıştılar. Yeniden Fenerbahçe'ye, aileme döndüğüm için kendimi mutlu hissediyorum. Amanat Bagdad, Sofiane Feghouli'yi kadrosuna kattı. Real Madrid, La Liga yönetiminden açılış maçı olan Osasuna karşılaşmasının ertelenmesini istedi. La Liga yönetimi bu talebi reddetti. Real Madrid TV'den yapılan açıklama, 2025-26 La Liga sezonu yozlaşmış ve manipüle edilmiş bir şekilde başlıyor. Kerem Aktürkoğlu, ayak bileğindeki sakatlık nedeniyle Benfica'nın Nice maçı öncesindeki son antrenmanına katılamadı. Antalyaspor, Jesper Ceesay transferi için Norrköping'e yaklaşık 5 milyon kron ödeyecek. Beşiktaş, Mehdi Taremi ile prensip anlaşmasına vardı. Ancak Inter, Beşiktaş'ın önerdiği kiralık formülüne sıcak bakmıyor. Burnley, Chelsea'den Leslie Ugochukwu ile anlaşma sağladı. Liverpool'un yeni süperstar adayı Rio Ngumoha, Bilbao hazırlık maçında ilk 5 dakikada bir gol and bir asist yaptı. Henüz 16 yaşında.